Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
L P S Lavanta T V'ye hoş geldiniz. Bugün dört renk boyama challenge yapacağız. Boyayacağımız lol bebeklerin hayvanlarından birisi ol- olacak. Ben bu lol bebeğin adını bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Evet, şimdi dört rengimizi seçeceğiz. Burada kalemlerimiz var. Evet Ayşe, önce sen gözlerini kapat ve dört rengini seç. Seç bakalım.
Bu
Bir. Şu arkadaşlarımız görsün. Bana ver, tamam mı seçtiklerini? İki. Üç. Dört. Bence güzel renkler aldım. Birbirleriyle aynı hiçbir renk yok.
siyah.
Evet, siyah biraz şey oldu ama olsun, aynı değil. Al bakalım. Şurada dursunlar. Ben kapatıyorum gözlerimi. Dört. Bu az. Bakalım. Ben de hiç aynı renk almamışım ama biraz kırmızı, turuncu ve kırmızı biraz bitiyor. <laughs> Kırmızı bitiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım boyamaya başlayalım. Ay, kalem uçmuş. Hı, düzelttim. Hadi bakalım. Şöyle. Pipetimiz de çıksın. Hadi başlayalım. Önce neresini boyayayım? Turuncuyla tacını boyamak istiyorum. Ay, bu da bitiyor. Arkadaşlarım, renklerin rengi çok az.
Ben ilk önce dudağını boyamak istiyorum.
Ben önce tacını boyuyorum.
Ya da ben ilk önce saçlarını boyayacağım.
Ben bilirsin.
Şöyle.
Arkadaşlar biz boyayacağız. Yorumlayan siz olacaksınız. Hangisini siz daha çok beğenirseniz onu günün kazananı ilan edeceğiz.
Bu da bitiyormuş.
Ve öbür videomuzda bir adet fazladan renk seçme hakkı olacak kazananın. Harika bir ödül değil mi Ayşe?
Çok harika bir ödül.
Hem de gözü açık.
İnanmıyorum.
Evet, ödülümüz bu olacak.
Yani bütün renklerin gözü açık mı seçiyoruz?
Hayır, sadece birini seçebilecek. Mesela dört renk seçeceksek birini gözü açık seçmezsen karar verdim. Normalde dört renk seçiyorsak beş renk seçsin diye düşündüm. Ama öyle daha avantajlı oluyor bence bir tane gözü açıkla.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bence öyle olsun, sence?
Bence de.
Bizim videomuzda süre yok arkadaşlar. En güzel boyayan sizin kararlarınızla kazanacak. Şöyle ben şu an kulakların içini boyuyorum. Benimki çok güzel oluyor. Arkadaşlar kameram bu kadarını alıyor.
Ben şu an kahkülünü boyuyorum.
O yüzden vücudunu göremiyorsunuz ama ben boyayınca göstereceğim size. Belki ben vücudunu beyaz da bırakabilirim. Olabilir, bilmiyorum. Aslında bana güzel renkler çıktı. Ben çok beğendim renklerimi. Sadece pembem de bir tık çıktı. Turuncuyla yine zar zor boyadım ama pembemde hala boşluklar kaldı. Yapacak bir şey yok. Acaba bunun rengi çok mu koyu şimdi? Ben bunu nasıl denesem? Burnunda deneyelim arkadaşlar. Hmm, rengi çok koyu değilmiş. Şöyle göstereyim size. Merhaba. L P S Lavanta T V'ninim ben. <laughs> O zaman biz bunları boyamayı boyayıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz bitirdik.
Gelelim. Evet.
Benimki bu. Ayşe'ninki de bu. Oylamalarınızı bekliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz canlarım.